Antalya'nın Serik ilçesinde beş yüz metre aralıkla sahile vurmuş iki ceset daha bulundu. Kadriye Mahallesi'nde otel çalışanlarının sahilde ceset olduğu ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan incelemede sahilde beş yüz metre aralıkla cinsiyetleri ve kimlikleri belirsiz, iskelet haline gelmiş iki ceset bulundu. Cesetler otopsi ve kimlik tespiti için Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Manavgat ilçesinin Çenger Mahallesi'ndeki sahilde on yedi Ocak'ta başı ve bir kolu, bir gün sonra da Alanya ilçesinin Konaklı Mahallesi sahilinde belden yukarısı olmayan çocuk cesedi bulunmuştu. Önceki gün Manavgat'ın Çenger ve Denizkent mahallelerinde cinsiyeti belirlenemeyen iki ceset, Serik ilçesinin Kadriye Mahallesi'nde de genç bir kadına ait olduğu tespit edilen ceset kıyıya vurmuştu. Dün de Aksu ilçesinde sahile vurmuş bir ceset daha bulunmuştu. Antalya Valiliğinden yapılan açıklamada kıyıya vuran altı cansız bedenden birinin bir süre önce kaybolan M Ş E'ye ait olduğunun değerlendirildiği, beş cansız bedene ait ayakkabı ve kıyafetlerin üretim yerinin Suriye olduğu bildirilmişti. Açıklamada on bir Aralık iki bin yirmi üçte Lübnan'la Suriye arasındaki sahil bölgesinden yaklaşık doksan kişiyi taşıyan teknenin Kıbrıs'a doğru hareket ettiği ve sonrasında bağlantının kesildiği belirtilerek, bahse konu cansız bedenlerin akıntı, rüzgar ve dalga sebebiyle Antalya kıyı hatlarına sürüklenebileceği ihtimalinin değerlendirildiği kaydedilmişti.
Bianca.